Bu arada bir şey diyeceğim canım, şundan çekti. yüzde bir profit çekti canım.
Yapıştırdın ya, yüzde birden katladık. üç yetmiş beş.
üç dolar verdim.
Deagle hayırlı olsun. Deagle hayırlı olsun. Enti enti enti.
Ya şu yüzde bir yüzde birle şu siteyi s**tik, ne anladık bu sponsorluktan beyler?
Geldi bir daha bir sonrakinde geldi.
Gelecek gelecek gelecek.
Size bir şey diyeceğim. En son dört gün önce düşmüş. Demek ki bugün düşüyor.
Aynen. dört günde bir ise tamamdır.
bugün, Bugün düşme günü geldi. Düşme günü geldi.
Son bir tane daha.
Geldi.
Bugün düşme günü gibi duruyor. Bugün
Word, hepsi Word de.
Yeter yeter.
Bastım dur ay. Let's go.
Geldi. Geldi.
Ananı s**eyim. Let's go.
Evo Sola.
Hadi bakalım.
Evo sola bastı.
Evo nereye nereye?
Sağda yine. Yine sağda.
Yine sağ.
Sağ.
Ananı s**eyim, dur. Bir daha sağ. Dur.
Sağ,
Geldi. Bastım. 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 Aa geliyor. Lan. Aa, ananı Ananı s**eyim. Let's go.
Allahu Ekber.
Lan çekil.
Ya.
Mahvoldum ya.
Önümde gitti ya.
Suat üçüncülüğü almam lazım senden.
Ben üçüncü müyüm şu an?
Allah korusun. Yok dördüncü müsün? Dördüncü.
Nasıl dördüncü ya? Benim arkamdaydı.
Tamam sen öndesin işte, sen üçüncüsün.
Tüm sinirimi
Ya abi birinciydim ya.
Abi ikincilik tertemiz.
Ekleşiriz. Tolu çok değiştin, su okumuyorsun, artık saçların çok iyi, keşke beni s- Olumlu bir değişim gibi duruyor lan. Su oluyorsa sanki bir olumlu bir değişim gibi. Bak sen
Şov yaparım. Yavaş vuruyorsun abi. Oluyor bitiyor.
Oo!
Oradan iki vuruş yaptım.
Yıllar bebeğim. Hadi bakayım bomba gibi.
Yo, bu arada biz daha fazla atak yapıyoruz şu an.
Aynen aynen.
Berkay sen ben de.
Çok iyi.
Suat düz atacağım.
Tamam abi.
Uy. Uy. Oy. İbrahim at bunu.
İbrahim onu atamasaydı.
İnanılmaz, inanılmaz bir organizasyon izledik.
Helal be takım.
Şimdi asıl önemli yere geldik abi. beş lorda her şey değişebilir.
Battık.
Yok, yok, her şey değişebilir.
Yok yok beş lor var oğlum daha. Her şey değişir oğlum.
Abo bot atağa kalktı.
Orta... Büyük gerideyiz.
Ya bir karambit atsan var ya işin rengi değişir ha.
Koyayım lordan gelmesi lazım.
Bak, bir karambite bakar. Bir bakar.
Yine iyi, yine iyi.
Geldik, geldik.
Bir karambite bakar.
yüz dolar kaldı.
Bir karambite bakar. Geldi.
Bir geldi.
Güzel, güzel.
Geldi.
beş yüz, iki yüz, üç yüz. Dur dur sakin ol. Daha çok kafa kafaya dur.
Dur dur dur. İki kasa. Bizde. bizde.
Geldi bizde bizde.
Bizde.
Güzel güzel.
Ananı s**t üç yüz on altı son kasaya bıraktı.
Son son.
seksen dolar kaldı.
Bizde
Şimdi hesapta mı yoksa Çağrı'da mı?
Bizde, Çağrı abi de.
Cübbe pezevenk ne yapıyorsun?
İndirdi oğlum. Çok iyi. Bu ne?
Aa ben Furkan'a atmıştım ya. Nasıl Mavisi aşağı gitti ki?
Furkan onu aldı.
Kerem'in dibindeyim ama.
Attı attı. Aşırt.
Bravo.
Ben ki yedi yaşından beri beş vakit namaz kılarım. Benim, amin hepimizinkini. Ama ve lakin beni kafir ilan ettiler. Aynı anda FETÖ'cü, kafir, P K K'lı ama Diyarbakır'a gittiğim zaman
Ne yapıyorduk şimdi?
Ok. Abi hayır ben yapmam.
Ebo, Seni osurtacak kadar kasa var, merak etme, rahatta kal. Seni osurtacağız bugün.
Kameraya. Açsın devam etsin diye.
Silah kasası en son mu açacaksın?
Silah kasası en son aga.
Hocam durmasın.
Durdurma, durdurma, devam et, durdurma.
Devam hocam.
Gelene kadar devam. Bir kere daha bas. Bir kere daha bas.
Hocam kaybetmeyeceğim. Paramı istiyor. Hayır.
Geldi. Bu kadar kanka. Bu kadar.
Oğlum ne oluyor beyler? Beyler? Ne oldu?
Ya kanka Farne'nin sözüne güveneceksin.
Beyler ne oldu?
O zaman A W P Dragon Lore'umuz geldi.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
İzliyor musun beni?
Bakayım, görmedim. Herkes gördü bu arada. <laughs> Chat'te gördüm.
Herkes...
Alt tepten geçtim oraya, herkes gördü.
Tamam. Bombam var mıydı? Oh shit. O. Öyle bir bomba yok bu arada bak. Böyle bir bomba yok arkadaşlar. Böyle bir bomba yok. Vallahi bak.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.